yirmi oyunu. Evet arkadaşlar. beş yaşındaki. Bu beş altı sefer yapıyor arkadaşlar. İşte gündemimizde herkes işte beş yaşında kuşu ayakta tutuyorum, çok sefer yapıyor. beş altı sefer uzun mesafeli yaptığı seferler var. Kuş yavruya da bakıyor. Yani beş yaşındaki kuştan bu kadar performans olur. Yani dört, beş, altı, yedi, sekiz, bazen on sefer yapıyor bu kuş. Bazen kısa gittiği zaman on sefer yapıyor. Yani hani demiyoruz kuş uçmuyor. Yani kalitesini gösteriyor bu kuş. Ama yani dört buçuk beş yaşındaki kuştan o kadar performans olur. Hepinize teşekkür ederim. Yani piyasada işte yok kuşu beş sene uçuralım, İşte oynaması lazım. E bu kuş da oynuyor da artık kriterleri bitmiş artık yani. Bu kuşun aslında damızlık vasfı taşıdığına inandığımız için otuz tane de otuz çifte yavru almışız altında. Kendi kendine kanadını değiştirmiş. E biz de diyoruz ki şahinlik bir işi de yok. Şöyle dişimiz. Yavrularda bir çift var böyle. Bakın. Yarım saat kırk dakikadır uçuyor, ağzına bakın. Bunlar da yavruları. Burada da beyaz bir yavrumuz var. Ha, bu kadar olur. Bazen insanlar çok abartıyorlar bu işi. Allah'a emanet olun.